Hoş geldiniz. Böylesine güzel bir projeyi hayata geçirdiğiniz için size çok teşekkür ederim. Başkanım, bu arada çok şıksınız.
Okuldan itibaren başlayıp teknoloji tutkunu olan gençlerimizin eğitim alabilecekleri ve daha sonra da pratik hayatta bunları uygulayabilecekleri bir merkez haline getirildi. Bu merkezde kendi eğitimcilerimizin vereceği eğitimler var. Ayrıca piyasada özellikle pratiğe yönelik bu çalışmaların içerisinde olan ve eğitim hizmetleri veren hizmet aldığımız merkezler de olacak. Yine sosyal sorumluluk boyutuyla, sosyal sorumluluk projesi olarak kurum ve kuruluşların özellikle kendi ihtiyaçlarını da dikkate alarak, yine burada da istihdam boyutu var, gönüllü olarak hizmet verebilecekleri çalışmalarda bu merkezimizde hayata geçmiş olacak. Her gelenin buradan yararlanması yerine meraklarının ve belli bir elemeden de geçirilerek, yani imtihan yöntemiyle, sınav yöntemiyle öğrencilerimizin ve meraklıların buradan yararlanmasını temin ediyoruz. Tabii buradaki en önemli maksadımız ülkemizin özellikle bu son süreçte teknolojik altyapısının güçlendiği ve bu anlamda da insan gücüne ihtiyacı olduğu bu dönemde ilçe boyutunda bizim de katkı sunma gayretimizdir. İnşallah başarılı olmasını umut ediyoruz. İyi bir başlangıç olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonraki adım da büyük bir bilim merkezi inşaatı devam ediyor. Önümüzdeki yılın sonuna doğru hayata geçmiş olacak. Arnavutköylerimize, İstanbul'umuza.